Arkadaşlar malumunuz kış aylarındayız. Havalar soğudu. Havaların soğumasıyla birlikte evlere bunun gibi sobalar kuruldu. Kimi zaman genellikle olumsuz hava koşullarının etkisiyle karbonmonoksit yani duman zehirlenmeleri meydana gelebiliyor. Arkadaşlar maalesef ki bu karbonmonoksit zehirlenmeleri son derece ölümcül oluyor. Özellikle gece yatmadan önce açık bırakılan sobadaki yanan odunun, kömürün dumanı buradaki borudan dışarıya çıkmak yerine geri tepip odanın içerisine yayıldığı zaman gece uyurken karbonmonoksitin kokusunu alamazsınız arkadaşlar. Karbonmonoksit kokusuz bir gaz ve gece uykuda bunu fark etmeniz imkansız. Bu gaz da odanın etrafına, içerisine yayıldığı zaman maalesef ki acı bir son olur. Allah kimsenin başına böyle bir acı yaşatmasın diyerek videoya başlıyorum arkadaşlar. Bu seferki videoda bunun gibi zehirlenmelerin önünü geçmek için bir alarm sistemi yapıyoruz. Arkadaşlar bu yapacağımız Arkadaşlar yapacağımız bu gaz sensörü pek çok zehirli gazı algılayabilecek. Bunlar karbonmonoksit yani soba dumanı, doğalgaz, metan, hidrojen, L P G, yanıcı gaz, bütan, propan, etan filan. O şekilde sıralı gidiyor arkadaşlar liste. Bayağı kapsamlı bir gaz alarm devresi olacak. Malum köy ve ilçelerde soba olmasına karşın şehir... Arkadaşlar şimdi yapacağımız devreyi kağıt üzerine çizelim. İlk olarak kullanacağımız entegreyi çizelim. Arkadaşlar bir lojik kapıya ihtiyacımız var. Lojik kapı olarak ve değil kullanacağım. Bunun içinde barındıran entegre ise bunu nereye yazalım? Şuraya yazalım arkadaşlar. yetmiş dört H C sıfır sıfır V değil. İngilizce karşılığı ile de N A N D. N A N D kapısı. N A N D kapısı arkadaşlar. Ya, e, bu kapı nedir? Bundan da kısaca bahsedeyim arkadaşlar size. Arkadaşlar bu lojik kapı kendisine gelen, şunları yazalım. bir sıfır bir bir. İçerisinde herhangi bir sıfır olan değeri çıkışını bir olarak çıkartır. bir bir olduğunda ise sıfır çıkışını verir arkadaşlar.
Bizim kullanacağımız sensör modülleri bunlar. Arkadaşlar bunlar çok garip bir şekilde gazı algıladıkları zaman sıfır sinyalini veriyorlar. Gaz olmadığı zaman ise bir sinyalini veriyorlar. Buna dikkat edelim devreyi kururken. Bu yüzden bu kapıyı kullanıyoruz. Yoksa bunlar gaz algıladıkları zaman bir çıkışını verseydi veya kapısıyla işimiz halloluyordu. Şimdi işler bayağı bir uzadı arkadaşlar. Şimdi bu sensörleri çizelim. Bu sensörün üzerinde dört tane pin var. Biz bunun üçünü kullanacağız arkadaşlar. Artı, eksi, bir de out pinleri var bunların. üç sensörü de buraya çizeyim. Bir de daha doğrusu arkadaşlar burada out iki tane. A out ve D out. A out analog out, D out da dijital out. Biz lojik devrede haliyle dijital olanı kullanacağız. İlk olarak şu şekilde yapıyoruz. Birinci sensörü birinci V değil kapısına takıyoruz. Sensörün çıkışını. İkinci sensörü V değil kapısının ikinci girişine takıyoruz. Daha sonra bunlardan diyelim ki ikisinden birinden sıfır sinyal aldığında bu bizden sıfır sinyal çıkışı verir arkadaşlar. Bizim bunu da devreye dahil etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yaparız? İlk başta bunun sıfır, pardon bir çıkışını sıfır ile değiştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden bize bir adet tersleyici gerekir. Nedir bu tersleyici? Arkadaşlar tersleyicinin sembolü budur. Kendisine gelen sıfır sinyalini bir, bir sinyalini sıfır yapar. Yani ters çevirir. Bu arada şurayı fark etmişsinizdir arkadaşlar. sıfıra sıfırda bir, bire birde sıfır çıkış veriyor. Bu durumda biz iki girişi birleştirip bir adet tersleyici yapabiliriz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bu iki girişini birleştiriyoruz ve bunun çıkışına takıyoruz. Burası da tamam. Daha doğrusu bunu aşağıdakini kullansak daha iyi olabilirdi. Neyse. Daha sonra buradaki çıkışı buna takalım. Daha sonra sensör çıkışında buraya takalım arkadaşlar. En son bu V değil kapısının çıkışı bizim output devremiz oluyor. Bu sıfır ve bir sinyal veriyor. sıfır dediğimiz sıfır volt, bir dediğimiz ise beş volt arkadaşlar.
Durum olarak da gaz algıladığı zaman bize beş voltluk sinyal veriyor. Daha sonra ne yapacağız biz bu beş voltluk sinyali? Bir buzere takacağız. Tabi bunun çıkışı bir buzeri çalıştırmaya yetmez. Bilmiyorum, belki ufak buzerleri çalıştırır ama bizim kullanacağımız buzzer bu. Biz bu buzzer'ı kullanacağız. Artık telaffuzu buzzer'dır. Buzzer değildir büyük ihtimal. Bunun için de bize transistör gerekiyor. Arkadaşlar bu benim devre ikinci kez kuruşum. Daha önce şurada bir tasarımım oldu. Tasarımı geri söktüm. Bazı aksilik, aksilikler bu sensörün çalışma prensibinden kaynaklı. Neyse oraya girmeyelim. Orada B D yüz kırk kullanmıştım ama buzzer'ı araştırdığım zaman maksimum ne kadardı bu ya? yüz yirmi miliamper miydi? Öyle bir değer ya da yirmi miliamper mi? Bir bakayım geleyim ben. Ha, maksimum akımı yirmi miliampermiş arkadaşlar. Bu durumda biz burada max akımımız şöyle I max yüz miliamper olan B C beş yüz kırk yediyi kullanabiliriz. yüz miliamper olan B C beş yüz kırk yedi N P N tip transistör kullanabiliriz arkadaşlar. N P N. Bu çıkışı buraya bir akım kontrol direnci takıyoruz. Ne kadar olur? Buradan beş voltumuz gelse burada sıfır nokta yedi voltluk bir kayıp var. beş eksi sıfır yedi. Tam emin değilim arkadaşlar. sıfır yedi olmaya da bilir bu. Neyse. Ne yapar? Eşittir dört nokta üç volt yapar. dört nokta üç volt dersek bunun akım kazancına da bu da ne oluyordu? H F E idi büyük ihtimal. Ne kadar diyelim? Şu an datasheet'ine bakıyorum da arkadaşlar. A B C diyor. yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz, dört yüz elli, dört yüz yirmi, sekiz yüz diyor. Bu sabit bir akım kazancı yok galiba. Değişen bir değer var. Grafikleri falan da. Neyse biz buna yüz elli diyelim. yüz, yüz elli, iki yüz, ikisi, üçünden biri arkadaşlar bu. yüz elli dedim. Küsuratlar o kadar önemli değil arkadaşlar. Ee, girişe ne kadar dersek on K'lık direnç taksak dört nokta üç volt bölü on K eşittir dört nokta daha doğrusu sıfır nokta kırk üç miliamper akım yapacak. Bunu da yüz elli ile çarparsak altmış dört nokta beş miliamper akım yapar. Bu da fazlasıyla yetiyor. Tamamdır. Bu direnci on K yapalım. Arkadaşlar bu hesaptan tam emin değilim. Bazı yerlerde eksik hatalarım olabilir. Oraya pek takılmayınız. Bu verilere göre devreyi çizmeye devam edelim. Burası eksiye gidiyor. Şöyle yapalım. Anlarsınız arkadaşlar, bildiğimiz pil sembolü. Gerilim değerini on iki volt yapıyorum. Şuradaki artı bizim buzere giriyor. Buzerin çıkışı B C beş yüz kırk yedinin kolektör bacağına gidiyor. Arkadaşlar devrenin bu tarafında bizim beş volta ihtiyacımız var. Bu yüzden buraya bir beş voltluk kaynak takıyoruz. Bu sensörlerin artı pinlerini buradaki pilin artısına takalım. Ayrıca bu entegrenin bu sol üstü artı, sağ altı eksi, entegrenin yönü de bu şekilde. Yani şurası bir, iki, üç şeklinde ilerliyor. Bu artıyı da buradan takalım. Daha sonra sıra sensörlerin eksi kutuplarına gelir. Onlar da bu şekilde eksiye takalım. Devre gayet basit oldu arkadaşlar. Dün daha karışıktı. Dünkü yapmaya çalıştım ve başarısız olduğum buydu. Neyse bunu karıştırmayalım. Şimdi yapacağımız, kuracağımız devre bu. Bir yerde eksiklik yapmadıysam. Bir hata varsa da videonun içerisinde düzeltirim arkadaşlar. Videoyu bu yüzden atlamadan izleyiniz. Devreyi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Çizimde olduğu gibi burada da ilk olarak entegreyi takalım. Kullanacağımız yetmiş dört H C sıfır sıfır V değil, yani N end kapı, lojik kapı entegresi bu. İsmi de bayağı uzunmuş. Direkt yetmiş dört H C sıfır sıfır diyelim buna. Bunu direkt lehimlemeyeceğiz arkadaşlar. Bir entegre soketi kullanacağız. on dört pin entegre soketi. Bunu bu şekilde takıp çıkartabiliyoruz. İlk olarak yerini ayarlayalım. Bunu takalım arkadaşlar. Şuralarda bir yer olacak. Entegre soketini buraya taktıktan sonra sensörleri takalım. Sensörleri de buralara takacağız arkadaşlar. Üçünü de yan yana. Bunları takmak için de bu header'ları kullanacağız. E, bu sensörlere de lehim atmıyoruz.
Böylece takabiliriz. Daha sonra şuradaki bağlantıyı yapacağız arkadaşlar. Normalde bunu burada gördüğünüz gibi düz bir kablo ile yapabilirdik ama ben her ihtimale karşı olur da bir kısa devre filan olursa diye bir nokta iki K'lık direnç kullanacağım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Entegrenin ikinci pini, birinci artı ikinci pini. Bunun ona da bakalım o nereymiş? D sıfır. Şöyle durursa ikinci pin arkadaşlar, soldan ikinci. Bu direnci takalım arkadaşlar. Dediğim gibi bunun soldan ikinci, bunun da soldan ikinci oluyor. Üst taraftaki. Takalım böyle. Ve direncin lehimini atalım. Entegrenin bir yanındaki pine de başka bir sensör header'ı takalım. Bu da bunun aynısı gibi arkadaşlar. Direnci getirip buraya lehimleyeceğiz. Bunun ikinci pinini. Daha sonra devrede de görüldüğü gibi şurası. Buradaki üç pini birleştiriyoruz arkadaşlar. Şu, şu ve şu üç pini bu şekilde ufak bir tel parçası kullanarak birleştirelim. Yani kısa devre yapalım. Arkadaşlar daha sonra buradaki pini şuradaki girişlerin birine takıyoruz. O da şurası eksi, şurası çıkış. Giriş bir, giriş iki. Şu ikisinin birisine takalım. Şuna takalım arkadaşlar. Şöyle çaprazdan getirip. Daha sonra bu diğer girişe ise daha sonra bu diğer girişe ise bir tane daha bu header ve dirençten takalım. Aynı devre. Şimdi sıra geldi B C beş yüz kırk yedi N P N tip transistörü takmaya. Bunu da şöylece bunun yakınına buraya takalım. Bu transistör de dünden kaldı arkadaşlar. Dünkü devreden. Bu yüzden biraz eski duruyor. Tamam. Şimdi bir on K'lık direnci alıyoruz. Bunun base'ine, bunun ise şuradaki çıkışına takıyoruz.
Ya da kablonun altından taksak daha iyi olabilir. Burası base'e, burası da bunun çıkışına. Tıpkı devrede çizdiğimiz gibi arkadaşlar. Daha sonra bunu lehimliyoruz. Yani şuradaki direnç bunun base'ine, bunun ise çıkışına. Bu da tamam. Sıra geldi devrenin artı ve eksi kutuplarını takmaya. Bunun için de bu klemensi kullanalım. Klemensi buraya takalım. Arkadaşlar şimdi bu pinin sol tarafına eksi, ortaya artı beş volt, sağ tarafa artı on iki volt vereceğim. Bunun için bu tüm sensörlerin artı beş voltunu önce ortaya getirelim. Artı beş volt sensörde en sağ taraf oluyor. Bunu buraya takalım. Şurası da haliyle ortaya. Tamamdır arkadaşlar. Artı kutupları buraya getirdim. Ayrıca şu ortadaki bağlantıda da bir hata yapmışım. Şu çaprazı bu şekilde takmıştım. Onu da düzelttim. Yani çizimde bir hata yok arkadaşlar. Yaparken ufak bir hataydı. Şimdi bu kabloları lehimleyelim. Şu an boşta kablolar. Bunları bir lehimleyelim. Buna eksi kutup takacağız. Eksi kutup sol tarafta. Fakat direkt kabloları buna takmıyoruz. Bundan önce bir anahtar, yani toggle switch takıyoruz. Bu switch'i bu şekilde takalım. Ortası klemense gelecek. Yukarısı buradaki yukarı bura oluyordu. Yukarısı buradaki eksilere gidecek. Bunun aşağı tarafı şimdilik kalsın. Daha sonra buna bir ekleme yapacağız arkadaşlar. Videonun ilerleyen kısmında orayı anlatırım size. Tamamdır arkadaşlar. Tüm artı ve eksi kutupları taktım. Bu arada şunu göstermedim de bunu anlamazsınız büyük ihtimal. Bunu çizeyim ben. Bizim buradaki devrenin eksi kutbu ile sağ taraftaki devrenin eksi kutbunu birleştirmemiz gerekiyor. Bunu unutmayın. Zaten burada bir tane eksi kutup olduğu için onu anlamışsınızdır ama yine de söyleyelim. Çizelim. Transistörün de sağ tarafı bu eksi kutba geliyor arkadaşlar. Transistörün sol tarafı yani kolektörü şu an boşta. E, devreleri doğru yaptıysam başka boşta kablo kalmamış olması lazım arkadaşlar. Şimdi sıra buzzer'i takmaya. Buzzer'in eksi kutbunu transistörün sol tarafına yani kolektörüne. Artı kutbunu buradaki artı on iki volta lehimleyelim. Son olarak bu buzzer'i buraya yapıştıralım silikon ile.
Yapıştırma için silikon kullanıyorum çünkü olası yine bir terslik yaptıysam sökmek kolay olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradaki tüm bağlantıları multimetre ile kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı yok. Artık buraya gücü verebiliriz. Sol taraf eksi, orta artı beş, sağ taraf artı on iki volt. Elektriği takalım. Arkadaşlar güç kablosu bağlantılarını da yaptım. Şimdi bu devre elemanlarını, yani entegreyi ve gaz sensörlerini takalım. Bu arada bunlar doksan derecelik header'dı. Bunları eğerek yüz seksen derece yaptım arkadaşlar. Bir bakayım herhangi bir hata var mı diye. Şu an bir hata gözükmüyor. Devre kartına gücü verelim. Transistör kontrol edelim arkadaşlar. E, şu an güç vermedik. Şurada switch vardı. Switch'i çalıştıralım. Transistör sıcak. Allah. Ödümü kopardı arkadaşlar bu devre. Bu niye öttü ya durduk yere? Umarım siz de korkmadınız. Birazcık hassasiyetliğini değiştirelim bunun. Ödümü kopardı arkadaşlar ya. Dehşet bir sesi var bu zerin. Neyse tekrar takayım. Şu an ötme yok. Arkadaşlar bunun tek anlamı olabilir. İçeride e, yanıcı gaz var. Büyük ihtimal lehimden falan kaynaklandı. Büyük ihtimal. Yani devreyi yanlış takmadıysam. Diğer ihtimalle devreyi yanlış... Ben bir devreyi kontrol edeyim arkadaşlar, emin olmak için. Videoyu durdurup bir devreyi kontrol ediyorum. Umarım bu seferki de yanlış değildir. Bayağı uğraştım çünkü. Bunda devre yanlış değil çünkü yeşil ışık yandı, ötmeye başladı. Devre doğru. Bu durumda odada zehirli gaz var. E, iki ihtimalle birbirinden kötü arkadaşlar ya. Biri diğerinden iyi değil ki o. Neyse ben odayı bir havalandırayım. Büyük ihtimal lehim yaptığımdan oldu bu. Şu an pencereyi açtım.
Arkadaşlar odayı biraz havalandırdıydım. Artık ötmesi durdu. Yani büyük ihtimal odada bayağı bir zehirli gaz vardı. Büyük ihtimal lehim makinesinden kaynaklanıyor arkadaşlar o. Ya da sobadan biraz dışarıya duman sızdı. İyi ki yapmışım diyorum. Şimdi test zamanı arkadaşlar. Şöyle mekanı biraz daha güzelleştirelim, arka planı. Artık teste başlayabiliriz. Arkadaşlar bu arada şu anki akım ve gerilim değerini buradan görüyoruz. üç yüz altmış miliamper elektrik harcıyor. Buzzer ötmezken, yani boştayken. Ona biraz sonra değineceğiz arkadaşlar. Hatta şimdi ona değineyim. Daha sonra teste geçelim arkadaşlar. Şu an üç yüz altmış, düz hesap dört yüz miliamper elektrik harcıyoruz diyelim. dört yüz miliamper. Ee, ne yapar bu? yirmi dört saatte sıfır nokta dört çarpı yirmi dört eşittir dokuz nokta altı, bu da ne diyelim? Amper saat diyelim. Düz hesap dokuz bin altı yüz miliamper saat arkadaşlar. Bize gerekli olan elektrik akımı miktarı günlük. Tabi normal evlerdeki prize takacaksanız hiçbir problem yok. Bu çok çok düşük arkadaşlar. Yani düz hesap dokuz nokta altı çarpı beş volt amper eşittir. Umarım doğru yapıyorumdur. kırk sekiz watt, yani elli watt diyelim buna. Günde elli watt, bir ayda ne yapar? bin beş yüz mü yapıyor? elli çarpı otuz eşittir on beş sıfır sıfır bin beş yüz watt. Elektriğin de kilovatı sıfır nokta yetmiş beş kuruş desek, bununla da bin beş yüzü çarparsak eşittir, biraz daha ortalayalım bunu, bir nokta yüz yirmi beş, yani bir nokta yüz yirmi beş T L arkadaşlar aylık elektrik tüketimi. Ama şu an akşam da pek de biraz yorgunum arkadaşlar. Doğru hesap yapmamış olabilirim. Formüllerde falan hata da olabilir. Elektriğe takarsanız sürekli çalışırsa harcayacağı elektrik fiyatı bir lira on beş kuruş harcayacak ayda. Tabii benim yaptığım hesap doğruysa. Şu an hiç emin değilim arkadaşlar. Hata yapmış olabilirim. Ee, ama bizim şu an laboratuvarda kullandığımız kaynağın toplam kapasitesi dokuz bin altı yüz değil, üç bin filan.
üç bin miliamper saat laboratuvar otomasyonu için kullandığım elektriğin miktarı. Bu yüzden sürekli çalıştırmayacağız arkadaşlar bunu. Ara ara çalıştıracağız. Mesela on dakikada on saniye falan o şekilde çalıştırıp elektriği daha tasarruflu kullanmasını sağlayacağız. Bunu bir sonraki videoda yapıyoruz. Tamamdır. Diğer video hakkında bilgi verdikten sonra teste geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi test zamanı. İlk olarak şu iki sensör test edelim arkadaşlar. Bunlar neydi? Bayağı bir gaz sensörü vardı. Şu sadece karbonmonoksit. Videonun başında geriye kalan saydığım gazlar ise bunları ölçüyor. Mesela çakmak. İçinde ne vardı bunun? Hemen araştırıyorum. Çakmak gazın içinde bütan varmış arkadaşlar. Yani bu L P G'nin içinde de var. Bir miktar da doğalgazın da içinde var. Neyse, o kimyasal tepkimelere girmeyelim. Biz teste başlayalım. Daha fazla teorik bilgiye gerek yok. Ay. Bu kadar hassas olmamalıydı ama. Arkadaşlar bir kez fıs ettim, direkt gaz öttü ya. Yandakine bakalım bir de. Ha, bu çalışan zaten. Bu nasıl ses ya? Ama harbiden güzel oldu. Uyuyan adamı uykusundan uyandırır. Hassasiyeti de çok çok iyi. Uf. Arkadaşlar bu iki sensörün hassasiyeti çok iyi. Ee, neyi ölçüyordu? Bu doğalgaz. Metan. Metan doğalgaz zaten. Neyse işte karbonmonoksit dışındaki tüm gazları ölçüyor arkadaşlar. Videonun başında saymış olduğum bu ikisi. Şimdi karbonmonoksit testine geldi. Bir kağıdı yakıp söndüreceğiz arkadaşlar. Yarı yanmış duman elde ettiğimiz zaman bu karbonmonoksit oluyor. Araştırdığım bilgilere göre öyle bir şey olması lazım. Bir de onu test edelim bakalım. Arkadaşlar şimdi sağ taraftaki karbonmonoksite geçiyoruz. Bunda biraz sorun yaşadım az önce de. Arka tarafında bir ayar yeri var. Oradan hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Biraz hassasiyetini düşürdüm. Şimdi daha iyi ölçeceğiz. Şimdi bir kağıdı yakıyoruz. Yaktıktan sonra söndürüyoruz. Ve çıkan duman elimi yaktı. Sensörü çalıştırıyor arkadaşlar. Duman bitince sensör duruyor tabi. Test yapacağız diye burada elimizi yakacağız, zehirleneceğiz. Neyse arkadaşlar, güzel bir videoyu daha bitirdik. Hatta ben birkaç ses daha yapayım arkadaşlar. Sesi güzeldi bunun.
Kulaklarımız sağır oldu. Arkadaşlar video gayet güzel oldu. Proje de gayet güzel ve faydalı bir proje oldu. Bir sonraki videoda ben bunu laboratuvarın şurada ev otomasyon kontrol sistemi var arkadaşlar. Oraya entegre edeceğim ve demiş olduğum birkaç ayarlama yapacağım. Daha tasarruflu şekilde çalışmasını sağlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Görüşürüz.